Dostlar, ben yakınlarım bilir, her zaman için çok malım mülküm yok ama hayatımda çok insan biriktirdim. İşte bu akşam benim naçizane yapmış olduğum bir koro şefliğinde destek için çok uzaklardan geldiler. Aramızda çok değerli bağlama üstadları Sayın Metin Akgül ve Sayın Yavuz Özkaran. Onların da aynı zamanda koroları var. Hem Marmaris'te hem İstanbul'da. Şimdi Metin Hocam ya da Yavuz Hocam sırayla birer türkü, bu kadar yol gelmişken sizleri mahrum etmeyelim dedik. Onlardan güzel birer eser izleyeceğiz. Bu arada gene Ege Üniversitesi Konservatuarı öğretim görevlileri sevgili Emrah ve Ozan da aramızda. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sabah selam selam söyle o yâre. Bad sabah selam selam söyle o yâre. Mübarek adını yar yar hoş mudur nedir? Neyleyim yitirdim yar yar duman ocağını. Mestane gözleri yar yar yaş mıdır nedir? Yaş mıdır nedir? Neyleyim yitirdim yar yar duman ocağını. Mestane gözleri Yar yar, yaş mıdır nedir? Yaş mıdır nedir? O nazlı canana yar yar uğrasa yollar. O nazlı canana yar yar uğrasa yollar. Yarın mesken oldu yar yar kahrı vefalar. Yarın meclisinde yar yar oturan canlar. Hesap ettin aylar yıllar, beş midir nedir? Beş midir nedir? Yarın meclisine yar yar oturan canlar. Hesap etsin aylar yıllar, beş midir nedir? Beş midir nedir? Emrah eder gam bülbülüm kafeste. Emrah eder gam bülbülüm kafeste. Benim arzu halim yar yar bildirin dostlar. Kendim gurbet elde yar yar, gönlüm sılada. Gitmiyor kervanım yar yar, kış mıdır nedir?
Kış mıdır nedir? Kendim gurbet elde yar yar, gönlüm sılada. Bitmiyor kervanım yar yar, kış mıdır nedir? Kış mıdır nedir?